Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Akbank Mobil şifresiz giriş, Akbank Mobil kolay giriş nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Artık Akbank Mobil'e istersen şifresiz, istersen parmak izinle ya da yüz tanıma özelliğiyle girebilirsin. Akbank Mobil'in yeni özelliği olan kolay giriş ile Akbank Mobil'e girerken kullanmak istediğin güvenli giriş yöntemini kendin belirleyebilirsin. Kolay giriş ile Akbank Mobil'e dilediğin dönem aralığında ister şifresiz, ister parmak iziyle ya da yüz tanıma özelliği ile hızlı ve güvenli giriş yapabilirsin. Şifresiz giriş yapmak için en üst sağ köşede isim soyismimizin olduğu yere tıklıyoruz. Daha sonra ayarlar sekmesi, güvenlik ayarları tıkladık. Kolay giriş ve selfie ile giriş. Selfie ile giriş sayesinde yüzünü tanıtarak Akbank Mobil'e kolay giriş yapabilirsin. Selfie çek butonuna basarak yüzünü hemen tanımla. Akbank Mobil'e yüzünle kolayca giriş yapmaya başla. İsterseniz yüz tanıma, biz şifresiz giriş yapacağız. Kolay girişe tıkladık. Tercihine göre mobile şifresiz ya da telefonun biyometrik Face tanımlaması ile kayıtlı alıcılara yapacağın transferleri, kayıtlı ödemeleri ve her türlü menü görüntülemelerini şifresiz olarak gerçekleştirebilirsin. Ancak bunlar dışındaki işlemleri gerçekleştirebilmek için Akbank Mobil şifreni girmen gerekecek. Şifre girerek gerçekleştirmen gereken işlemleri görüntülemek için buraya tıkla. Biz kolay giriş Akbank Mobil'e girmek istiyorum'a tik attık. Biyometrik kimlik ile giriş ve şifresiz giriş. Şifresiz girişi seçtik. Dönem üç ay, bir ay, bir hafta. Akbank Mobil'e girmek için tercih ettiğin dönemi seç. üç ay dedik. Devam. Seçtiğin yöntem seçtiğin süre içinde uygulanacaktır. İstediğin zaman güvenlik ayarları altında kolay giriş menüsünden değiştirebilirsin. Onaylıyorum sekmesi. Tebrikler, tercihini kaydettik. Artık sadece kayıtlı telefondan Akbank Mobil şifreni girmeden kolay giriş ile Akbank Mobil'e giriş yapabilirsin. Tamam. Şimdi çıkış yapıyoruz. Girişe bastığımızda şifre istemiyor. Bu şekilde arkadaşlar kolay giriş tercihini güncelleyerek şifresiz giriş yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.